Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 37. bölümde Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'den güzel bir gelinliği fotoğrafında ve beylik kostümünde arkadaşlar, güzel bir damatlık kostümünde güzel bir fotoğraf geldi. İşte bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Anında arkadaşlar Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir hayranlarında kanalıma bekliyorum. Güzel paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. Arda arda güzel görüntülerimizi zaten sizler için aktarıyorum arkadaşlar. O yüzden aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz geliyor. Yalı Çapkını'nın yalısında setler devam ediyor. Kamera arkası görüntülerini size için paylaşacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.